Tüp bebek merkezlerinde sperm ve yumurtaların birbirine karışması, yani başkasının sperm ve yumurtalarının karışması çoğu zaman halk arasında gündeme gelmektedir. Böyle bir şey teknik olarak mümkün değildir. Çünkü çok çeşitli basamaklarda, yumurta safhasında, sperm safhasında, embriyo safhasında defalarca kontrol edilmektedir. Ayrıca laboratuvarın içinde de çok özel emniyet sistemleriyle çiftlerin birbirine embriyolarının karışmamasına çok dikkat edilmektedir. Ayrıca bu çok etik bir konu olup herkes yüksek ahlak değerlerine sahiptir. Böyle bir şeyin yapılması mümkün olmadığı gibi isteyen çift istediği an DNA testi yaptırarak anne babasının kendisi olup olmadığını bilme imkanına sahiptir. Dolayısıyla aklı başında yasalara uyan hiçbir tüp bebek merkezi böyle bir riskin altına girmez. Bu etik olmayan ve tamamen uyduruk yöntemlerle halk arasında söylenilen bu yöntemler doğru olmadığı gibi etik de değildir. Halkımızın ve hastalarımızın çok net bir şekilde böyle bir uygulamanın asla olmayacağını bilmesi gerekmektedir.